Bugün gördüğünüz gibi 18.000 kupa olacağım bu videoda. Ve Mortis olmayı düşünüyorum bu videoda abi. Şöyle görüyorsunuz, son 19 kupamız kalmış. 19 kupayı size de kasayım. İşte 18.000 kupa olayım sizlerle beraber. Ve kutuyu açacağız. Bir şey çıkarsa çıkar, çıkmazsa çıkmaz. İnşallah çıkar ama. Arkadaşlar bu arada bunları da açmayacağım. Ayrı bir video saklıyorum o yüzden. Mortis'le ne oynayacağız? Bakalım görevle birlikte mi yapsak? Tek hesaplaşma oynayacağım abi. Bilmiyorum tek hesaplaşma gider mi? Bence gider ya. Ama mavi havası kötü ya. Mavi havası olması keşke. Atıcı falan olsa iyi de. Leon'u öldüremem. Şuradan. Arkadan sesler gelirse özür dilerim arkadaşlar. Benimle bu alakası yok. Ve Crow öleceksin. Aga be. Aga be. Yok o ölmezdi. 9 kişi kaldı. Hadi Crow. An geliyor şu an. Bonnie şu an biraz ona dağılıyor da biraz daha dağılması lazım. Buraya gelecek. Buraya gelmesi lazım pardon. Biraz sessiz konuşuyorum çünkü saate şöyle göstereyim. 23.30 yani. 11.30 yani düz de. Şöyle geri gideyim olmaz olmadan. Hadi be Crow. Hadi. Heh. Şu iki alabilirsek. Hayır. Hadi. Hayır hayır. Abi 7. oldum, bu ne ya? 6-0 çok güzel. O zaman bence savaş topu girelim ya. Savaş topunda yargı dağıtalım biraz. Tabii iyi oynamıyorum ama bilmiyorum, yapacağız bir şeyler. Şu kupa geldi bak, bu iyi oldu. Hayır olmaz ya, hayır ya. Topu alıp gidecektim de. Yok olmadı. El Primo ne yapıyorsun ya? Biraz yardım et Otis'e. Yok abi ya, bu takımı yenemeyiz. Bu takım baksanıza arkadaşlar, çok zor ya bu takım. İlk gol attılar bile. Şöyle kaç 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 kaç. Hadi atamadım ya. At. Niye atmadı? Lan girsene şuraya. Yok abi delireceğim ya. Benim takım arkadaşları çok kötü oynuyor ya. Abi random girmeyeceksin ya. Gerçekten random girilmez. Bak mesela bir anda geldi.
Hayvandan güven ya. Epimo tut onu. Tut onu Epimo. Epimo ne yaptın? İşte bu yüzden arkadaşlar adama pas attı bildiğin. Al gol at dedi. 6-2 aldık. Eksi yemedik de şu an. Kupa da almadık ama. Sıkıntı orada. Bir de 4 dakika oldu biraz. Uzun olacak gibi. Bence 10 dakikada biz bu işi bitiririz arkadaşlar. Abi yok ya. Direkt bak topu alıp gideceğim ama gidemiyorum ki. Atarız inşallah hadi. At at at. Attım. Oh be. Takım arkadaşıma atmadım, ne yapacağı belli olmaz çünkü abi. Takım arkadaşıma hiç güvenmiyorum bu arada. Hı. Hadi. Bak mesela. Gaz gidiyor bak, topu aldık gelecekti. Gitti. Direkt gitti ya. Abi top bana, top bana. At bana, at bana. At bana artık, at bana. Ya Allah'ım. Lan bak. Evet, at bana artık, alsana şunu. Yok abi ya. Hadi hadi. Evet. Trick shot denedim. Niye denedim ki zaten? Bak adam atmadı bilerek, o da denedi değil mi? Yok abi ya. Niye trick shot denedim ki zaten, ben onu anlamadım. Üf, trick shot denenmiyor ya. Dur hadi attım. İşte böyle atacaksın abi, yok. Bu da görevimiz oldu. Öyle artı 8'imizi aldık. 125 altınmış pardon. Arkadaşlar bence bu videoda bir karakter çıkmayacak. Yani çıkmaz bence. Çünkü bayağı bir 43 falan karakterim var. Brawl Pass böyle bir 3-4 gün önce Brawl Pass açılımı yapmıştık biliyorsunuz. Onu da izlemediyseniz gidin izleyin. Bu arada gol attım mı? Attım. Yok abi ya. Ya şu duvar var ya, çok gıcık ya. Ah, ah. Heh. Ekran kaydı sürekli bir yer. Heh. Alayım abi şu topu, bırak bana, sal artık ya.
Aa tamam. Attım. Yok abi ya. Gerçekten yok ya. Of. Bazı da değiller ki zaten. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Yok abi, Mortis'in 5 vuruşta falan ultisi doluyor ya. At at. Takım arkadaşlar da zaten çok kötü oynuyor gördüğünüz gibi. Bak konuşamadım. Abi hadi artık hadi. Lan vursanıza şuna. Onu atmaları lazım artık. Çünkü kale boş yani. Hı. Hayır, hayır, hayır. Bak abi hayır. Bir dakika şuradan bir. Evet evet, çok güzel çok güzel. At onu, at onu, at onu. At onu. Yok abi. Yok abi, bu takım arkadaşları gerçekten çok kötü oynuyor ya. Vandom girmeyeceksin abi. Gerçekten bu oyunda Vandom girmeyeceksin. Adamlar beni savunmuyor ki bile. Uzatmalar kaldı maç. Yani boş boşuna şu an video uzuyor. At artık onu, at artık onu. Ya abi bana niye atıyorsun, ben onu anlamadım. Ya ölseydim orada. Neyse. 6-8 aldık. Ya biraz video uzadı, kusura bakmayın da. Görüyorsunuz arkadaşlar takım arkadaşlarını. Şöyle bir 3 kupamız kaldı. Girelim maça hemen. Şöyle. Şuradan hemen. Lan abi niye mermi harcıyorum ben ya? Mortis'in mermisi de dolmuyor ki Mortis. Zor mermisi doluyor ya. Bakın. Oha oha. Arkadaşlar. Kardeşim şu an PUBG oynuyordu. Biraz ses geliyor olabilir.
Hadi hadi. Atamadım ya. Kıl payı ya. At bana, at bana. At. Ha yok lan, düşmanmış bak. Kafam karıştı. At. Vur şunu artık, vur. Ben Mortis'im. Abi hayır ya. Lan. Abi artık ay, ulti de dolmuyor. Bak, ulti dol artık ya. Hesaplaşmada kasacağım bak yenilesek. Gerçekten hesaplaşmada kasacağım ya. Video uzuyor ya. Böyle bir şey yok ya. Oh be, attım. Ben korktum atamayacağım diye ya. Bu gaz bir türlü ölmedi ya. Karşıdaki gaz. Abi niye ultimi atmadım ki ben zaten? Bak ulti attım boş boşuna ya. 2, 3, 1. Hayır, takım arkadaşlarımın benim bak videonun zamanına bakacaktım ya. Ya bir türlü vuramadım ben. Abi 9 canım da dolmadı bak. Aa hadi. Hadi artık. Hadi artık. Bak kolsuz değilsiniz o kadar değil mi? Atarsınız. Atarsın. Abi mermi bak, mermi yok ya. Mermi yok ya. Gerçekten şu Mortis'in mermisi buff getirmeleri lazım şu Mortis'in mermisini artık. Ama daha iyi. Kaybetmeyeceğim abi, inadına. Bunu kaybetsem ne olacak? Değil mi? Oh be. BVBV. Ya hesaplaşma gireceğim arkadaşlar, yapacak bir şey yok yani. Video uzuyor.
Şurada yapayım hemen. Son 3 kupamız kaldı zaten. Video da bayağı uzadı. Yani boş boş uzatmanın anlamı yok. Hemen şu kutuları alalım. Yok abi, çünkü takım arkadaşları en iyisi tek oynamak. Takım arkadaşlarının hepsi kötü yani. Kutuları aldık mesela. 2 yük olduk yalnız pusu kuramadı aynı. 8 kişi kaldı. Oh be, 7 kişi kaldı. Ben bir dakika videonun zamanına bakacağım. 6 kişi kaldı. Bu arada videoyu uzatmayacağım. 5. olunca oluyor mu bilmiyorum da. Ya ben emin olmak için 4. olacağım. Şöyle gezineyim mesela. 4. olunca direkt gaza geçeceğim arkadaşlar. Çünkü video uzatmanın anlamı yok çünkü. Çok uzatmaya gerek yok yani. Haber. Yok, riske atmayacağım. Ölme şansım var. Orada bir savaş mı var? Aga be. Ulan keşke bekleseydim de. Yok, o beni aldı. Aynen, o beni aldı. Ha, 4 kişi kalmış zaten, bir dakika. Ben gazı öleceğim. Yüklerimi alamaz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 6 kupamızı aldık. Ve 18.000. Evet. Şu an 18.000 kupa olduk. Mega kutuyu açıyoruz. Yani şu gerçekten çok güzel bir görüntü. 18.000 hayırlı uğurlu olsun. Bastım ve bastım. 3. Ne olacak şimdi? He, çıkmadı. Aynen. Bunu da Sam'e veriyoruz zaten, biliyorsunuz. Sam nerede? Şöyle 48 Sam'e verdik. Oha, 666 oldu. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani bu şekildeydi. Haftada bir video geliyor zaten, biliyorsunuz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.